Gündemimiz tek gündem maddesi Topçular Mahallesi'ne Kırcami planlamasını ilgilendiren önemli bir husus. Aynı zamanda biz bu plan tadilatı ile birlikte Kırcami'nin plan notlarında da değişiklikler yapıyoruz. Temmuz Meclisi'nde konu on beş ve on altıncı madde olarak geçmiş yirmi beş binlik ve beş binlik planlarda. Hafta sonu adalet mitinginde olmamız sebebiyle yeterince bilgi alamadım ve incelemediğim için grup kararı dolayısıyla evet oyu kullandık. Ama sonrasında baktığımda ve olağanüstü meclis gündemi geldiğinde konunun gerçekten mühim bir konu olduğunu bir kez daha idrak ettik. Elbette yargı kararlarının e, uygulanma zorunluluğu var otuz gün içerisinde. Ama bakıldığı zaman e, Carrefoursa tarafından e, söz konusu parsele ilişkin yirmi beş binlik ve beş binlik planlamalara dava açıldığı görülüyor. Planlama esasları açısından baktığımız zaman henüz on Temmuz'da geçmiş bir e, plan değişikliği var mahkeme kararı dolayısıyla. Henüz onların askı süreçleri başlamadı. Bildiğim kadarıyla binlik planlarla ilişkin bir yargı kararı bulunmuyor. E, ama tabii ki üst ölçekli planlara uygun binlik kararlar yapmak da gerekiyor. E, grupta da konuyu yeterince tartışma olanağımız olmadı olağanüstü meclis olması sebebiyle. E, ama e, yapacağımız plan değişikliği sadece bu parseli ilgilendirmeyecek. Biliyorsunuz bizim e, Kırcami plan notlarında e, ticaret ve ticaret konut alanları ile ilgili e, maksimum ifraz koşulları vardı ki bu aslında e, her zaman tartışılan kent merkezindeki büyük ticari alanların da önünü kapatan devasa e, iş merkezlerinin oluşumunu e, engelleyen bir karardı. E, mahkemenin bu plan notlarını iptal etmesi sonrasında bizim de Kırcami plan notlarında bunu kaldırmamız büyük A V M alanlarının e, yaratılmasının önünü açacak bir e, düzenleme. Belki parselasyon veya farklı uygulamalarla belediyelerimiz bunun önüne e, geçebilir veya ruhsatın e, büyükşehir tarafından veriliyor olması sebebiyle orada bir takım tedbirler alınabilir. Ancak ben e, bu kaygılar nedeniyle e, bu konuda ret vermek istiyorum. Teşekkürler.
Evet, gündemin komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Sayın Başkanım, biraz aydınlatabilir miyim?
Hayırlı olsun.
Tamamen yanlış bir Tamam.
Ben söyleyeyim de siz şey yapın. Arkadaşlar, tek gündem maddesi olduğu için çay hazırlamamış bizim personelimiz, kusura bakmayın. Bu nedenle ben isteyen arkadaşları makamında çay ısmarlamak istiyorum. Vakti olan arkadaşlara. Buyurun Ahmet Bey. Toplantımız bitti zaten.